Kaşiflerin Dünyası. Hey çocuklar, bakın kim geliyor? Minik patileriyle sessiz sessiz yürüyerek geliyor. Kuyruğu sallanıyor, kulakları dik duruyor. Zıvı, yiyin zıvı. Bu bir kedi. Minik, sevimli dostumuz. Hadi hep birlikte merhaba kedi diyelim. Kedimiz hızlı ve çevik. Hoppala zıplıyor, hoplaya hoplaya. Pati tırmalıyor, kuyruğu sallanıyor. Bazen miyavlıyor, bazen mırıldanıyor. Kedi mini kedi çevik patileri ile hop hop zıp zıp kuyruğu sallanır. Adımları hafif, kedi her zaman neşelidir. Bak kedi nasıl hızlı koşuyor. Hadi ellerini patileri gibi hareket ettir. Zıp zıp hop. Ağaçlara tırmanıyor, arkadaşlarına dokunuyor. Kedi neşe saçıyor, küçük patileriyle oynuyor. Küçük kedilerle oynuyor, mırıldanıyor. Arkadaşlarına yumuşacık sürtünüyor. Kuşlar öter, yapraklar hışırdar. Kedi zıplar, yuvarlanır, patilerini çırpar. Kedi mini kedi çevik patileri ile hop hop zıp zıp kuyruğu sallanır. Adımları hafif, kedi her zaman neşelidir. Şimdi hep birlikte kedi sesi çıkaralım. Miyav miyav zıp zıp hopla, patilerini çırp. Gülücükler dağıt. Teşekkürler çocuklar. Kedimize el sallayın ve bir sonraki maceramızda tekrar buluşalım. Hadi hep birlikte hoşça kal kedi diyelim.
Kaşiflerin Dünyası.